Ay bu ışık nereden geliyor böyle?
Evet arkadaşlar, bugün Eyüp B A Y T Matematik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Nasıl kullanacağınıza dair kafanızda artık soru işareti bırakmayacak. Çünkü neden? Serkan abiniz burada. Kitabımız ne? İki aşamadan oluşuyor. Ne? İlk aşamamızda gelişiyorum. İkinci aşamamız bir soru yorum. Nasıl kullanacağız bunları? Gelişiyorum taraflarını orta seviye bir soru bankası kullanmamız lazım. Ne olabilir bu? üç dört beş olur, parabol. Bundan o konuyu bitireceksiniz. Sonra bunu gelişiyorumla çözeceksiniz. Gelişiyorumla da kazanım bazı ilerliyor. İkinci olarak da bir soru yorum tarafları arkadaşlar, bu kitabın olayını zora sokan o. Onları nasıl aşacağız? Şimdi üç D veya orijinalin tamamını o konudan bitirmemiz lazım. Veya e, maratonları dahil olan apotemiyi çözmemiz lazım ki bizim bu bir soru yorum tarafından daha rahat çözebilmemiz için. E, ama ben geçen sene bunların hepsini çözdüm diyorsanız da normal soru bankası çözme akışında da bu kitabı kullanabilirsiniz. Yani otuz üstü netlerde olanlar direkt soru bankasını alıp baştan böyle aa ben gideyim hepsini çözeyim şeklinde çözebilir. Geri kalanını da dediğim taktikte kullanırsanız bu soru bankasını kullanırsınız arkadaşlar. Ya da Mart ayında falan ilkbaharda böyle deneme gibi bunu kullanacaksınız. Çok hoşuma gitti arkadaşlar bu kitap. Bence yüksek hedefli olan insanların bundan bir yolu geçmesi lazım. Görüşmek üzere.